Ablamıza versene Jack Sparrow anlatsın. Abla, Jack'le ne yaptınız gemide? Şunun anlattığından sonra.
Yemek yedik sadece. Hı hı.
Yemek mi yediniz? Gene bir video geldi.
İsta-
Karpuzlu bir video <laughs> geldi. Neyse ee?
Öyle İstanbul'da ım, Boğaz'ın olduğu tarafta.
Yediniz mi, yedirdi mi?
Yemek yedik.
Birlikte yediniz yani.
Evet. <laughs>
Sıra sıra.
Hayır, yemek yedik.
Jack, idolümsün lan. Ne hatunlar. Bize de bunlar da geliyor. Baksana Afrikalı arıyor. Neyse.
Uçakta fantezisi olsun ama.
Uçakta mı? Kerimcan Durmaz mısın lan sen? Hoşuna gitti. Büyük şeyler hoşuna gidiyor bunun. E sen Jack'le nasıl yemek yediniz anlatsana şunu.
Ya kalabalık bir ortamdı zaten.
Oo, kalabalık bir ortamda.
Hı hı.
Dahil olmak istediler mi?
Yani oturduğumuz masa kalabalıktı. <laughs>
Şapkalı bir abi vardı, aklıma geldi. Sırasına masa masa geziyordu. O da güzel bir videoydu. Bu da izlemiş. <laughs> Baran izlemiş. Jack masa masa geziyor muydu?
Hayır.
Tek seninle.
Hı hı.
Bana bir Jack'le olan bir ifşanı anlatır mısın? Yakalandığın bir an. Annene yakalanmışsındır. Hey.
Annemin haberi var zaten. <laughs> O yüzden yakalanmama gerekiyor.
Yabancı olunca böyle geniş şeyler olabiliyor tabii. Ee, evet, Jack'le yapmaktan en çok hoşlandığın şey.
Yani.
O değil lan.
Hı.
O değil. Normal şeyler.
Düşünüyorum şu an. Yani dışarı çıkmak, dans etmek.
Latin dans mı?
O da var normal.
Biliyor musun Latin dansı?
Çok az.
Gel sana göstereyim mi?
Çok bilmiyorum.
Jack, ekmeğimizdeyiz oğlum. <laughs> Ne var lan, annenle paylaşıyorsun, bizle mi paylaşmıyorsun?